Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Türkiye'nin karizmatik oyuncusu Akın Akın yepyeni görüntüler geldi. Akın Akın Özü'nün karizmatik mühteşem görüntülerini sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.